Bugün sizlerle birlikte takipçilerimle bir gün geçireceğim. İlk takipçim geldi. Tinex'te. Tinex'te sana buradan <laughs> selamlar gönderiyorum. Asel var yanımda. Hoş geldin Asel.
Hoş bulduk.
Evet. Hala davet edeceğim.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar size bir şey
Minnoş X'te. Asel sana numara...
bir şey
Neyse Asel şimdi beceremez.
ne oldu ki?
Asel sana numaralarını vereyim de sen de davet et diyecektim. Ya sadece bir kişiyle video çekemem.
Kanka. Kanka benim zengin arkadaşım beni bir partiye davet ediyor. En zengine.
Orada mı devam etsek ki?
Ben şu an gidiyorum.
Kanka hadi orada devam edeceğiz arkadaşlar.
Işınlanmadım mesela.
Adı ne? Ben de arkadaş ekleyeyim bari.
Evet. Ama kreatör değil işte.
Söyle adını be.
Ama L'si büyük Lena.
Lena. Numara.
Hayır. Lena das var.
Tamam Lena.
G'si büyük Gemar. Gemar.
Tamam.
Şimdi numarası
Söyle.
70, 71, 71,
Ha.
98,
Tamam.
3.
3. Tamam. Arkadaş bulundu.
Ara.
Belki gamer yanlış yazmışsındır. Lena. Gamer olmasın. <laughs> Gamir.
Gamer, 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 gamer.
Ha, oldu. Bir dakika.
Gamer.
Hadi arayalım. Lena Gamer bulunamıyor. Arkadaş bulunamadı. Aselcim Hazos.
Belki
Seni de arkadaş ekliyorum. Sen ışından biz geliyoruz.
ama offline kanka ya. Az önceki de davet etse
Bir daha davet etsin. <laughs> Nasıl söyleyeceğiz?
yok kanka.
Şunları bir toplayalım.
Nasıl kanka? Arkadaşlar size çok çılgınca bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim? Soy ismini mi?
Videoyu dur işte Tina ile bugün tanıştık. Bizimkisinde ben de dedim ki iyi bari kızın numarasını istemedi. Bir anda aklına geldi, kızın numarasını istedi.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika isteyeceğim. Bakın tepkisine bakın, çok komik. Bir dakika.
<laughs> Annenin numarası ver lütfen lütfen de yalvarırım de.
Bak. Bak dur. <laughs> Ya gülüyor ya canım. Video oyunu. <laughs>
<laughs> Ya, yerim vallahi yerim. Çok tatlı kız değil mi?
Lütfen ne olur Tina.
Lütfen.
Dur, evet mi diyecek? Lütfen. Ne diyor? Yapamam diyor. <laughs> Canım.
Lütfen. Ben dolandırıcı o bir çocuk. O bir çocuk. Benim de o bir çocuk.
Kalp gönderiyor canım. Ama ne olur.
O bir çocuk.
Ya.
Lütfen.
Dur ona hediye göndereyim. Sağlam. Ay bu değil, pardon. <laughs> Ona sağlam bir hediye göndereceğim. Hatta dur. Hatta kendiliğinden isteyeyim. Dur. Kendiliğinden isteyeyim. Dur. Bir dakika. Bir dakika. Kanka bir yalvarma. Bırak bir. Kızı sıktık iyice.
<laughs> Kanka sen ama video başlamadan önce böyle yapıyordun. Arkadaşlar istiyoruz kalk. Bu arada ben şeyle tanıştım. İlk tanıştığımda Esra'yla YouTuber değildim ben de.
Canım ya. Al sana hediyem. Sana bir hediyem var yazacağım.
Şimdi bir yiyeyim ver. Bir bakayım lan. Benim ikinci adımı kullanmış.
Sana bir hediyem var. Rakun diyeyim.
Ha, süper güç.
Tina canım.
Kanka ne verdi? Ne verdi kıza?
Uyum midillisi binek.
Kanka hayır o da ne alacaktı?
Aa doğru ya, bir dakika.
Body bağ. Bir body bağ alacaktı hani o da.
Bir dakika, ona daha güzel bir hediye vereceğim. Dur, daha güzel, daha iyisini. Gel. Daha sağlamını vereceğim de ne vereceğim ya?
Kanka şu an kıza bence onu hiç vermeseydi. Sana onu, o sana vermişti ya onu. Arkadaşlar bu arada
Asel. Asel seni vereyim mi?
tamam beni verebilirsin, hiç sıkıntı yok.
Güle güle Asel'cim. <laughs>
Ben de seni verdim, hakkını helal et.
Hakkını helal ediyorum. Helal olsun kardeşim. Fark etmez. Bilmiyorum yazayım.
<laughs> Nerede lan işaret ha?
Artık ya. Rakun rakun. Bir dakika, şuradan hemen bir mouse'umu alayım.
Kanka. Kız uyum arkadaşlar video başlamadan önce bu gerçekten şey paylaşımcı yiyecek abi.
Görüşürüz.
Bir de paylaşımcı yiyeceği abi. Bir de kuyu bir de nesine tilki kitiyi verdi.
Evet ya, kızı üzüldüm. Çok istiyordu, ne yapayım?
Ya canım.
Aynısını biz de numarasını istiyoruz arkadaşlar. Biz de deliyiz. Aynısını biz de numarasını istiyor gibi yaptım.
Ya, önemli değil canım. Evet, küçük panda body, küçük bina. Ay, küçük bina. <laughs>
Bir küçük bina.
Evet, bizim buraya herhalde küçük bina <laughs> kurulacak.
<laughs> Bu arada ben artık premium'u şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Çünkü aboneliğimi iptal edeceğim.
Neden?
Ya kanka şey, çünkü 3 gün önce yani bayağı bir oldu, bayağı bir gün önce aslında 3 gün önce aboneliğini iptal ettirmen gerekiyordu. İptal ettirmezsen kredi kartından kendi kendine para alıyordu. Tamam, bu hafta da bekleyelim.
Tina'cığım video yayını.
21 gün daha bekleyelim.
Dur, şöyle yazacağım ki kanalımın adı yazacağım.
Ne?
Kanalım yazayım dur.
Kanalımın adı.
Şundan 2 dakika bir çıkacağım.
Arkadaşlar bu arada biz Esila ile bayağı bir önce yıl tanıştık. Değil mi? Cadılar Bayramı'nda mı tanışmıştık ya?
Bir yıl önce tanıştık.
Ha?
Bir yıl önce tanıştık.
Bir yıl kaç gün oluyordu lan?
Bilmiyorum.
30 gün mü? Bir yıl kaç gündü lan?
Bir gün 365 gün 6 saatte herhalde.
Unuttum. 200 yok, o kadar olmamıştır. Kanka biz bayağı bir oldu yani tanışalı.
Kanalım.
Kanalımın adı. Kanka ben de tilki kitabımı çıkarayım. Akkor kaplanı mı magmatik ejderhayı mı?
Bilmiyorum.
Magmatik ejderhayı çıkarayım. Canım istiyor bak. İki tane ateşli petim var arkadaşlar. Bir akkor kaplan, bir de magmatik ejderha. Bu arada akkor kaplan ve magmatik ejderha çok benziyor.
Bir saattir yazamadım. Ne olur ya. Abone yazayım.
Abone ol.
Kanalımın adı. Adi.
Ateş meteor çıkar, aydaki tavşanı götür.
Dur şöyle yazayım.
Ayda tavşan mı var? Ne var? Kanka ayda tavşan mı var?
Yemin et.
Az önce bir şey oldu bak. Ateş meteorlarını çıkar ve aydaki tavşana götür.
Ateş. Aydaki ateş meteoru.
Aha gördüm gördüm gördüm. O mu? Bir dakika.
Kanka. Ateş.
O mu?
Kanka alışveriş merkezine gezegenin flaşını götür. Gezegenin flaşı ne? Fırsatlar mırsatlar diyor da. Arkadaşlar ne olur yazın, ne olduğunu bilmiyorum.
Ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım. Ben ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Kanka gel bir AVM'ye gel. Aydaki flash.
Geliyorum bir dakika. Arkadaşlar üzgünüm.
Aydaki flash ne?
Gerçekten üzgünüz, başka bir video oldu ama yani mecburduk değil mi?
Hı hı. Aydaki flash ne ya? Flash ne demek?
Aydaki tavşana götür, aydaki tavşana.
Bir tavşana mı gitsek acaba?
Ayda yok kanka.
Dur bir ben tavşana gideceğim ya. Araçlardan hiç uçucu aracım da yok ya. Dur bari şuradan sky şeyini giyeyim.
Aa, ben Mey'nin oraya geldim. Ya ben eski karakterime döneyim ya. Arkadaşlar benim dilencilik. Garibanım 100 TL ver. Garibanım 100 TL ver.
Ay sen susar mısın artık ya? Buradan çok geliyor sesi. Ya bakın. Buradan bir şey başlıyor. Bakın şöyle aya doğru gidiyor.
Ateşi. Evet kanka benimle kucaklasana lan.
Ya kanka gel işte bir şekilde. Bakın ünlem işareti görüyorum.
Lan nasıl geliyor?
Bir dakika, Flickr mı o?
Allah'tan.
O Flickr'a benziyordu çünkü.
Geliyorum şu admin uçağıyla.
Tamam gel bari ne yapalım.
Ne yapayım abi, benzin derdimiz var.
Oha, yeşil tavşan mı olur?
Kanka bir dakika. Şey benziyor. Şu unicornlar var ya, bakmadık ejderhayı çok benziyor.
Dur.
Evet burada tavşan var.
Yeni bir mutasyonu tamamlamak için buradaki aydan gelen iksirimi... Asel bir çık uçaktan. Göremiyorum.
Ben şimdi çıktım.
Hah,
Ha yanlış.
iksirimi karıştırmak üzere ateş cevherine ihtiyacım var. Bu madeni benim için getirebilir misin?
Yakın.
Mağaradaki taşları bu madenin bulunma ihtimali olduğunu duydum. Onu yakalarsan evcil hayvanlarımı dönüştürmek için sana bir batarya vereceğim. Koş. Ana dünyaya koş. Ana dünya.
Ana dünya neresi lan?
Robotun olduğu yer işte. Mağaraya gel. Mağara mağara.
Gerçek olan mağara.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Neyden bahsettiğim belli değil. Mağaraya geliyorum. Şu mağarada çok garip 3 tane robot var.
Tina da burada. Tina. Tamam bu bence. Ama bilmiyorum.
Hayır, neredesin?
Ya duymuş, bir yerden duymuş öyle bir taş olduğunu. Yeşil bir taş mı olacak acaba?
Olması mümkün değil.
Bu meteor ama. Taş değil ki. Meteor yağmuru falan diyorlar ya.
Ya havadaki şeyler olamaz zaten. Nerede lan? Nerede kürek? Bu olabilir mi?
Aha! Oha, bana bir şey çıktı. Kır onları, bir yere götürüyor seni okulan. Dur bir dakika, dışarıya mı çıkacağız? Sanırım öyle, dışarıya çıkacağız. Bir dakika.
Kanka bunları yaptıktan sonra ne yapacağız? Aa evet, bana da verdi.
Kanka. Ha, onu oku takip et bence.
Oku takip ediyorum ben. Aa, aya götüreceğiz.
Aya götüreceğiz. Koşalım hadi, koş koş koş. AVM ile ne alakası var bunun be?
Bir şey diyeceğim lan. Keşke benim de Sky zırhım olsa.
Oyuna gelince alırsın kanka.
Mağazada var ama babam almıyor.
Bilmiyorum, al işte.
Bir kere alıyorum.
Tavşan bekle, geliyorum canım.
Bir tane meteor şeyine karşı ne yapıyoruz lan biz?
Batarya veriyor. Daha değerli o meteorlardan. O bedava, bu imkansız bulunamayan. Al. <gasps> Oha! Kanka bir daha yapacağım.
Çok güzel, ben onu spoiler'de gördüm.
Ben de bu bataryayı gördüm. Acaba nereden alınıyor dedim. Allah Allah Allah, tövbe estağfurullah.
Kanka düşersin ağlarım.
O sırada Asel düşüyormuş. Ay. Bu numara kim be?
Tavşanım çok güzel.
Dur neyse, boş ver. Ne boş ver hadi. Aa, kürek almayı unuttum. Aa, burada varmış. Çok güzel.
Kanka belki gidebilmezsin.
Kanka tavşan gitmeden çabuk kır kır.
Kanka şu anda geliyorum yanına. Benim eski kombinlerimi ve arkadaşlar benim eski kombinlerimi gerçekten.
Yes yes yes, çok güzel. Hayır hayır hayır.
Ve ne diyor? Neyden bahsediyor?
Acaba gene olabiliyor mu yani?
Alamıyorum. Şunu alamıyorum.
Aa, bir şey diyeceğim.
Ay. Ama alınmıyor artık sanırım. Bir dakika, bir daha deneyelim.
Evet, bir daha deneyelim. Ha, aldı.
Aldın mı mücevher?
Bir dakika, ben bir deniyorum şu an. Az önce ben de şey olmadığı için kürek şeyi bak oldu.
Hadi ya. Hızlı kır.
Yok, vermiyor.
Emin miyiz?
Evet, eminiz.
Bütün taşları kıralım bakalım bir.
Vermiyor. Kanka bana da bırak yani, tamam mı?
Kanka son taş. Allah'ım, görüyor musunuz arkadaşlar?
Bu arada bana taş zaten bırakmamışsın.
He, 64'te durdu benim. Mücevher şeyim.
Ben de şu an belki bende de ben şu an 58'deyim.
Allah'ım ya. Dur bir şuraya çıkalım bari. Bu ne bakın. Bu gayet geçersiz bir şeymiş.
47. Şu anda 47 oldu. Şunlar da yok daha vermiyor herhalde ya.
58'den nasıl 47 oldu?
Daha, evet, daha vermiyor.
Ya verirse? Ama.
Bilmiyorum ama inşallah verir.
Bakın buradaki diyor ki alışveriş merkezindeki flaşı bul diyor.
Ve ama yok finish.
Flash, finish değil.
Finish flash. Ne farkı var? Şu an şeyler açtım. Şu sürpriz yumurta vardı ya ayrıca da.
Finish, bitiş demek, flash demek böyle bir kağıt parçası gibi bir şey.
4 elmas ne ya? Uf, 4 elmas ne?
Kanka acaba kaç tane olunca yapabiliyoruz merak ettim, bir bakacağım. Evet bakın 2 pilmiş. 2 pil hava. Video çekiyorum ben.
2000 hava ne?
Havai fişek. Bak böyle oluyormuş. Bir dakika benim 3 tane.
Ama ben ki
Kanka 3 tane tavşanım var mı? Beyaz tavşanın.
yok.
Bir tane daha beyaz tavşan almam lazım.
Tavşan
Acilen bir tane daha beyaz tavşan almam lazım.
şu an benim 3 tane tavşanım var.
Hayır. Buraya girme. Ya birinden istesem verir mi?
Üç, ama 3 tane tavşanım var.
Şu YouTuber verir mi ki acaba?
Onları da vermem.
Versene.
Yok, onları ben deneyeceğim o ne işe yarıyor diye.
Hadi YouTuber ne olur ya. Beni kırma Elis. Üzüldüm.
<laughs> Ne? İkiz diyor.
Kanka onu ver. O tavşanı ver. Ben de sana ne vereyim?
Ne var?
Ben sana ne versem lan? Ben de sana ne vereyim? Voxel tavuk vereyim.
Olmaz.
Kanka beni seviyorsan yanında bir de orta boy bir İskoç çoban köpeği ırkı vereceğim. Hadi.
Ya kanka zaten çok basit bunu ya ama ya. Ya ben tavşanlarımı harcamak istemiyorum.
İyi kanka öyle olsun. Tamam.
Emin.
İyi öyle olsun. Sen de benden bir şey isteyince görürsün ama.
İstemeyeceğim.
İsteme.
Joker iki tane Joker sadık dost bulursan veririm. Binek yapmıyorum hadi sana kıyamam.
Abart.
İki tane Joker sadık dost bul, getir. Veririm.
Yok ya. Daha neler. Tövbeler olsun.
<laughs>
Bu ne lan?
Yok ya tamam hadi kıyamadım gel ver gel.
Verecek mi?
Tamam gel.
Vallahi mı?
Allah gerçekten.
Tamam işte dostluk böyle olur görüyor musunuz?
Gerçek dostluk vermeyerek olur da yani <laughs> ben de sana dost. Şu vardı ya admin heykellerin oraya gel.
Tamam bir dakika şu tavşanı tekrar bakayım canım tavşanım.
Bu güncellemede de.
Ona bir fotoğraf çekineceğim. Ona bir fotoğraf çek.
Bu güncellemede
Dur şunda acaba olur mu tavşan ya? Bir dakika aşkım. Bu çok güzel bir tavşanmış. Dur beyaz tavşan.
beyaz tavşan mı var?
Oha neleri var lan?
Nesi var?
Oha.
Neyi var kanka söyle.
İki ayaklı tape work of tirayıcı, iki ayaklı bu deyip bir şey işler.
Bu değil.
Bacı bir şey işte.
Bu değil boğa mı ne?
Beyaz tavşan.
Neredesin kanka? Şu anda neredesin?
Aydayım da bekle geliyorum.
Kucağına al o kızı gel yanıma.
Tamam kucağıma alıp geliyorum. Ben de yok diyor. Allah herkes toplanmış buraya. Dur belki bir daha verecek. Aa vermiyor. Kanka beni istek taşıyayım mı dedi.
Neyi vermiyor?
Al taşı kankacığım. Mia gel seni taşıyayım. Aşklım yazıyormuş grubu da. Mia sana çok kötü kızdım.
Ay.
Buradan sana selam göndermeyeceğim.
Ne?
Boş ver. Tekrar X diye.
Çok gıcıklandım. Buradan sana selam göndermeyeceğim dedim değil mi?
<laughs> Evet. Hadi kanka buradayım.
Admin erkelerinin tam üstündeyim.
Admin'i çiğniyorsun bak admin izliyorsan şey seni çiğniyor. Mia. İşte nedir onun adı? Asel.
Kanka. Ay ben de çiğniyorum admin. Düştüm bak. Senin yüzünden düştüm.
<laughs> Tamam gel, tamam gel. Bak kanka deme, ben de deneyeceğim, tamam mı?
Bu arada arkadaşlar bu güncelleme çok güzel değil mi?
İki tane versem.
Hadi iki tane. Beyaz tavşan dedim ya.
Ah. Üç tane vereyim o zaman.
Bilmiyorum işte, ver ne kadar veriyorsan.
<laughs> Ya ne versem kanka? Üç tane siyah tek boynuzlu olmaz.
Kanka beyaz tavşan versene.
Bir dakika ben bulup geliyorum.
<laughs> Ya bir tane beyaz tavşan ver işte. Ben de iki tane var.
Ne kanka bende de yok işte. En sıkıntı var işte.
Hayır ya. Allah'ım ya. Bir daha alamıyor muyuz ya?
Ya ne var ya?
Bunlar ne zaman oluyor mesela?
Admin videolarımızı izliyorsan bak bana ver.
Bana ne gösteriyorsun?
Bana bağırdı bugün kıratar yapma.
Dur. Beyaz tavşan.
Herkes beyaz tavşan mı arıyor ne? Burada kaydıraklar yok. Buraya admin eklemiş şu kısım.
Beyaz tavşana ne veririm? Beyaz tavşana bunu veririm.
Burada neden admin yok? Burada niye admin yok bu güncellemede de?
Ondan sonra bunu veririm. Ondan sonra bunu veririm. Bak tavuğu vermem. Ay bunu değil, bunu değil.
Kanka bir şey diyeceğim.
Al buna veririm. Oh. Balçıklı Şahin.
Ne verdi? Ne verdi? Ne verdi?
Orantı.
Bağışıklı am. Her şey.
Dolunay 8. seviyedeymiş. Ay. Burada gizli bir yer var mıdır acaba?
Dolunay burada.
Bir tekrar bakmak istiyorum. Şuralarda oluyor genelde de. Çünkü. Şunu giyineyim ben. Şuralarda oluyor.
Aa, burnumu kapatınca karnım guruldadı. Ne alaka?
Var. Ne?
Bak burnumu tutunca karnım guruldadı. Neden? Aç değilim.
Oha! Sudan havai fişek gidiyor.
Aç değilim ben. Nereden? Aa, evet oradan havai fişek gidiyor.
Yuhoha.
Hemen gitmeliyiz.
Şu an biz neredeyiz? Şu an biz buradaymışız arkadaşlar. Tamam, biz o zaman şöyle gidelim. Admin dünya.
Nerede lan?
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Diğer güncellemenin bir önceki güncellemesi neyse işte. Orada da diyordu ki glitch. Ha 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 PKX'de dünyasını sular altında falan bıraktım diyordu. Acaba alttaki şeyden işte öyle bir şeyler.
Değil mi?
Ya sıkıldım konuşmaktan. Sıkıldım artık yazmaktan.
Kanka neden yapıyorsun?
Bu evde ne farklılıklar var bakalım mı? Sandım artık yazmaktan.
Kanka neredesin?
5 kez birleştir.
Kanka neredesin?
Kanka. Kanka çok bir şey istemeyeceğim. 3 tane kedin var mı veya köpeğin?
3 tane kedi veya